Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gardırobumu düzlüyoruz. Arkadaşlar gardırobumun dağıldığını şu an fark ettim. Resmen askıdan aldığım kıyafeti asmadıklarımın arasına atmışım erindiğim için. O yüzden her yer çorba olmuş. Şimdi zaten size göstereceğim. Şimdi o zaman gardırobun oraya gidiyoruz. Arkadaşlar zaten biz daha önceki bir videomuzda çantaları düzlemiştik. Şimdi orta ve en alt kısmı düzenleyeceğiz. Bu şekilde çok dağınık, karmaşık. O zaman şimdi hemen düzlemeye başlayalım. Çok kalabalık olduğu için kışlık elbiselerimi kaldırmıştım. O yüzden burada montlar ve yazlık elbiselerim var. Şimdi boşaltmaya başlıyorum. Öncelikle şöyle elbisemi bir saniyelik böyle koyalım. O zaman ben tüm hepsini boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar şu bölümdeki elbiseleri boşalttım. Şimdi hemen montları boşaltıyorum. Yağmurluk. Arkadaşlar montlarımı ve elbiselerimi boşalttım. Gördüğünüz gibi bayağı fazla şey var. Her yer elbise ve mont kaynıyor. Şimdi o zaman montlardan başlayarak asalım. İkinci montumuz bu olsun. Arkadaşlar bu mont geçen sene bana olmuyordu ama bu sene olur diye düşünüyorum. Onu da asalım. Şimdi şu kırmızı montu da asalım. Arkadaşlar ben bunu geri çıkardım çünkü bu çok küçük bir mont. Onun yerine böyle çok güzel bir yağmurlu asmaya karar verdim. Onu hemen asalım. En sevdiğim yağmurlum pembe ve çok rahat. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiklerimden. Arkadaşlar son olarak son montum. Ben bunu çok seviyorum. Kış boyu bunu giymiştim. Kolsuz. Bayılıyorum buna. Onu da hemen asalım. Arkadaşlar bir an önce kışın gelmesini istiyorum. Çünkü artık yaz sıcakları bayağı bir bunaltıcı gelmeye başladı. Bir de şöyle bir kot ceketim var. Bunu da çok seviyorum. Hemen onu da asalım. Arkadaşlar tüm kışlık elbiseleri kaldırmamıştım. Birkaç tane hava soğuk olur belki diye bırakmıştım. Hemen bir kışlık elbisemizi asalım. Arkadaşlar bir tane de böyle gri ve siyah renkli bir kışlık elbisem var. Hemen bunu da asacağım. Bir de şöyle haki renginde bir elbisem var. Ben bunu çok beğeniyorum. Hemen onu da asalım.
Arkadaşlar son olarak da alt kadife kumaşlı çok güzel bir ten rengi elbisem var. Onu da hemen asalım. Sıra gömleklerde ben şöyle eteklerin altına çok giydiğim bir gömleğim var. Bunu çok beğeniyorum. Kumaşı çok rahat. Onu da hemen asıyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir gömleğim var. Bunu da okul etkinliklerinde giyiyorum genellikle. Diğerinden daha rahat bir kumaş var. Onu da hemen asıyorum. Bir de şöyle yakaları pembe olan rahat bir gömleğim var. Onu da ilkbahar giyiyorum. Onu da hemen asalım. Arkadaşlar sıra geldi en sevdiğim gömleğime. Kolu şöyle açık. Bir de önlerini bağlıyorum zaten. Ben bunu bayılıyorum. Onu da hemen asıyorum. Sıra geldi yazlık elbiselere. Şöyle önü yırtmacı çok güzel bir tül var üstünde. Altında da beyaz siyah çizgili çok güzel bir elbise var. Bu çok farklı bir elbise. Onu da hemen asıyorum. Tüllerini toparlayalım. Arkadaşlar bu da bahçıvan elbisesi. Ben bunu çok seviyorum. Tişört takımı olduğu için onu içine koydum. Böyle tatlı bir pembe elbise. Onu da hemen asıyorum. Bir de şöyle kot bir elbisem var. Çok güzel süslemeleri de var. Onu da hemen asıyorum. Arkadaşlar bir de tam bir yaz elbisesi. Çok beğendiğim bir elbisem var. Muah, iyi ki var yani. Onu da hemen asıyorum. Arkadaşlar bir de en rahat elbisem. Gördüğünüz gibi kumaşı çok rahat. Mesela bir yere gideceğim mi hemen bunu giy çık. Çok basit, hemen bunu da asıyorum. Çok güzel bir yeşil elbisem var. Daha önceki videomda giymiştim. Üstü ceketi var. Çok beğeniyorum. O yüzden onu da asıyorum. En serin tutan yazlık elbisem. Zaten yazlık elbiselerimin sonu ve ben buna bayılıyorum. Siyah beyaz. Çok rahat tutan bir elbise. Onu da hemen. Arkadaşlar bir de şöyle gri bir tulumum var. Onu da hemen asıyorum. Arkadaşlar doluyken üstte yer kalmıyordu. O yüzden bazı etekli takımlarımı aşağı koydum. Böyle çok tatlı bir tişörtüm var. Altında da takım eteği olan. Onu da hemen asıyorum. Bir de çok güzel bir etekli takım var. Eteği benekli. Tişörtün arkasında da böyle bir kurdele var. Bayılıyorum bu detayına. Şimdi onu da hemen asalım. Çok sevdiğim bir etekli takımım. Böyle alt üst aynı. Bayılıyorum buna. Bayramdan da o yüzden bunu hemen asalım. Arkadaşlar gardırobumun orta kısmını tamamladık. Çok sıcakladığım için kışlık elbiselerimi koyarken alt bölmeyi yapmaya karar verdim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.